Kaynaklarda Keşmir için sıkça kullanılan iki tanım var. Biri Asya'nın kalbi, diğeri de Hindistan alt kıtasının tacı.
Kulağa ne kadar şiirsel geliyor, değil mi?
Kesinlikle. Ama bu şiirsel betimlemeler, bölgenin bugünkü acı gerçeğiyle, yani on yıllardır iki nükleer güç arasında durmadan kanayan bir yara olmasıyla tam bir tezat oluşturuyor.
Bugünkü derinlemesine incelememizde işte bu karmaşık ve uzun soluklu meseleyi masaya yatırıyoruz. Elimizdeki kaynaklarda e, sorunun kökenlerinden günümüzdeki o nükleer çıkmaza kadar uzanan akademik makaleler, tarihsel analizler.
Ve tanıklıklar içeriyor. Bazen birbiriyle çelişen, bazen de aynı acı gerçeğin altını çizen belgeler bunlar.
Aynen öyle.
Amacımız da tam olarak bu. Sizinle birlikte bu cennet gibi coğrafyanın nasıl olup da Hindistan ve Pakistan arasında bitmeyen bir jeopolitik fay hattına dönüştüğünü anlamaya çalışacağız. Yani bu düğüm neden bir türlü çözülemiyor? Bir ülkenin kaderi nasıl çizilir? Fetihle, antlaşmayla. Peki ya bir satış senediyle?
Bu gerçekten inanılmaz. Kaynaklar net bir şekilde Keşmir'in bin sekiz yüz kırk altıda kelimenin tam anlamıyla satıldığını söylüyor.
Satılmış, evet.
Amritsar Anlaşması'yla Britanya İmparatorluğu bölgeyi, yani üzerindeki insanlarla, nehirleriyle, dağlarıyla birlikte yedi buçuk milyon rupiyeye Maharaja Gulab Singh adında Hindu bir yöneticiye devrediyor.
Bir mülk satışı gibi resmen ama satılan şey bir vatan.
Kesinlikle ve bu hareket aslında gelecekteki çatışmanın e, tohumlarını ekiyor. Çünkü nüfusunun ezici çoğunluğu Müslüman olan bir halk bir anda Hindu bir hanedanın tebaası haline geliyor.
Ve bu sadece demografik bir mesele de değil. Kaynakların altını ısrarla çizdiği bir stratejik boyut var. Su meselesi.
Tabii ki. Pakistan'ın can damarı olan nehirler, yani Celum, Indus ve Cenab, hepsi buradan doğuyor.
Yani Pakistan için bu mesele sadece bir toprak iddiası değil, aynı zamanda bir hayatta kalma meselesi.
Aynen öyle. Su kaynaklarının kontrolü demek, tarımın ve aslında bütün ekonominin kontrolü demek.
İşte bu yüzden bin dokuz yüz kırk yedideki bölünme anı geldiğinde durum patlamaya hazır bir bomba gibi.
Kesinlikle. Britanya Hindistan'ı sona ererken, prensip olarak Müslüman çoğunluklu bölgelerin Pakistan'a, Hindu çoğunluklu bölgelerin ise Hindistan'a katılması bekleniyor. Keşmir'in önünde ise üç seçenek var: Hindistan, Pakistan ya da bağımsızlık.
Ve Hindu Maharaja tereddüt ediyor. Kaynaklar bağımsız kalma hayalleri kurduğunu söylüyor.
Evet.
Ama halkın çoğunluğunu oluşturan Müslümanlar net bir şekilde Pakistan'a katılmak istiyor.
İşte bu kararsızlık anı her şeyi değiştiriyor.
Aynen öyle. Bu kararsızlık bir güç boşluğu yaratıyor ve bu boşluk tahmin edileceği gibi şiddetle doluyor.
Nasıl yani?
Önce Keşmir'in batısında Pakistan yanlısı Müslümanlar ayaklanarak Azat Keşmir'i yani Özgür Keşmir'i kuruyorlar.
Anladım.
Ardından Pakistan'dan gelen iyi silahlanmış Patan kabileleri onlara destek vermek için bölgeye giriyor.
İşte bu noktada Maharaja köşeye sıkışıyor.
Hem de nasıl? Başkenti Srinagar'ı kaybetmek üzere. Ve ne yapıyor? Hindistan'a kaçıyor ve askeri yardım karşılığında Hindistan'a katılma belgesini imzalıyor. İşte o an işin rengi tamamen değişiyor.
Mesele artık yerel bir ayaklanma olmaktan çıkıp,
İki ülkeyi savaşın eşiğine getiren uluslararası bir krize dönüşüyor. Ve bu kriz asla tam olarak bitmiyor.
bin dokuz yüz kırk yedi kırk sekiz savaşı bir ateşkesle dursa da kaynaklar bunun sadece ilk round olduğunu gösteriyor. Ama asıl ilginç olan birkaç yıl sonra patlak veren ve başlangıçta Keşmir'le hiç ilgisi olmayan bir krizin Keşmir'in kaderini herkesten daha çok etkilemesi.
bin dokuz yüz altmış beş Savaşı'ndan bahsediyorsun sanırım.
Evet, önce ona bir bakalım.
Orada Pakistan'ın yaptığı büyük bir stratejik hata var. Hindistan bin dokuz yüz altmış ikide Çin'e karşı ağır bir askeri yenilgi almış, morali bozuk ve kurucu lideri Nehru da yeni ölmüş.
Pakistan yönetimi de işte fırsat bu fırsat diyor. Hindistan'ın zayıf olduğunu düşünüyorlar.
Ve Cebeli Tarık adını verdikleri bir planla Keşmir'e gizlice asker sızdırıyorlar. Temel varsayımları ne? Yerel Keşmirli Müslümanlar bu askerleri görünce hemen ayaklanacak.
Ve savaş sadece Keşmir sınırları içinde kalacak. Böyle hesaplıyorlar.
Fakat bu plan tam bir fiyaskoyla sonuçlanıyor. Okuduğumuz analizlerdeki en çarpıcı nokta bu. Keşmir halkı beklenenin aksine Pakistan'dan sızan gruplara destek vermiyor.
Hatta ihbar ediyorlar, bu inanılmaz bir detay.
Kesinlikle birçoğunu Hint makamlarına ihbar ediyorlar. Bu, Pakistan'ın Keşmir halkının nabzını ne kadar yanlış okuduğunu gösteren acı bir ders oluyor aslında.
Bir dakika, bu nasıl bir kopukluk? Yani Müslüman kardeşlerimiz bizi kollarını açarak karşılayacak diye düşünülüyor ama sahadaki gerçeklik bunun tam tersi mi? Bu devasa bir istihbarat zafiyeti değil mi?
Hem de nasıl? Bu bize Keşmir kimliğinin ne kadar karmaşık olduğunu gösteriyor. Keşmirlilerin Hindistan yönetiminden hoşnutsuz olmaları, otomatik olarak Pakistan'ın bir parçası olmak istedikleri anlamına gelmiyor.
Anladım. Peki Hindistan'ın tepkisi ne oluyor?
Hindistan çok sert karşılık veriyor, savaşı Keşmir'le sınırlı tutmuyor ve doğrudan Pakistan'ın kalbi sayılan Lahore'a doğru uluslararası sınırı geçerek ilerliyor.
Bu Pakistan'ı hazırlıksız yakalıyor tabii.
Tamamen.
Ve savaş Sovyetler Birliği'nin arabuluculuğuyla imzalanan Taşkent Deklarasyonu'yla sona eriyor. Ama Pakistan hem askeri hem de siyasi olarak büyük bir prestij kaybına uğruyor.
Ve bu yenilginin yaraları daha sarılmadan bin dokuz yüz yetmiş birde çok daha büyük bir felaket yaşanıyor Pakistan için. Bu savaşın başlangıç noktası Keşmir değil, binlerce kilometre ötedeki Doğu Pakistan, yani bugünkü Bangladeş.
Evet, o dönemki Pakistan coğrafi olarak bir hilkat garibesiydi resmen.
Arada binlerce kilometre Hindistan toprağı var.
Aynen, birbirinden tamamen farklı kültüre, dile, etnik yapıya sahip iki parça. Batı ve Doğu Pakistan. Siyasi ve ekonomik güç ise hep Batı'nın elindeydi.
Bardağı taşıran son damla ne oluyor?
bin dokuz yüz yetmiş seçimlerini Doğu Pakistanlı Bengal liderin kazanmasına rağmen Batı'daki askeri yönetimin iktidarı devretmeyi reddetmesi işte o bardağı taşıran son damla oluyor.
İşte burada da Hindistan devreye giriyor. Ezeli rakibi Pakistan'ı kalıcı olarak zayıflatmak ve ikiye bölmek için tarihi bir fırsat görüyor.
Kesinlikle Bengali Bağımsızlık Hareketi Mukti Bahini'yi, yani Kurtuluş Birliklerini eğitmeye ve silahlandırmaya başlıyor. Batı Pakistan ordusunun doğuda başlattığı o acımasız askeri operasyondan kaçan milyonlarca mültecinin Hindistan'a sığınması da
Askeri müdahale için bir gerekçe yaratıyor.
uluslararası bir meşruiyet zemini yaratıyor ve savaş Hindistan için kesin bir zaferle Bangladeş'in kurulmasıyla sonuçlanıyor.
Peki bu hezimetin Keşmir üzerindeki etkisi ne oluyor? Çünkü bu savaş doğrudan Keşmir'le ilgili değildi.
Dolaylı ama çok derin bir etkisi oluyor. Birincisi, Pakistan'ın yenilmez olduğu efsanesi tamamen çöküyor. Bu, Pakistan'a umut bağlayan bazı Keşmirliler için büyük bir hayal kırıklığı.
İkincisi de daha önemli sanırım.
Evet. İkincisi ve daha önemlisi, savaşın sonunda imzalanan bin dokuz yüz yetmiş iki Simla Anlaşması. Bu anlaşmayla Keşmir'deki ateşkes hattı, kontrol hattı yani Line of Control, L O C olarak resmileştiriliyor.
Ve iki taraf da sorunu ikili görüşmelerle çözeceklerini kabul ediyor. Bu sorunu B M gündeminden çıkarıp fiili bölünmeyi perçinleyen bir adım oluyor aslında.
Aynen öyle. Ve bu hat sadece haritada bir çizgi değil, köyleri, aileleri, tarlaları ikiye bölen, bir neslin diğer taraftaki akrabalarını bir daha hiç görememesine neden olan somut bir duvara dönüşüyor.
on dokuz yüz yetmiş bir sonrası döneme geldiğimizde savaş alanı cephelerden Keşmir'in iç siyasetine kayıyor gibi. Kaynaklar bu dönemde özellikle bir isme odaklanıyor. Keşmir Aslanı lakaplı Şeyh Abdullah. Gerçekten de karmaşık bir figür.
Çok karmaşık, bir yandan Keşmir'in Hindistan'a bağlanmasını savunan, Hindistan'ın kurucu lideri Nehru'yla yakın dost olan biri.
Hatta Nehru, seküler Hindistan idealini dünyaya kanıtlamak için Abdullah'ı bir vitrin olarak kullanıyor. Yani bakın Müslüman çoğunluklu bir eyalet kendi rızasıyla bizi seçti demek için.
Tam olarak bu. Ama bu bir aşk-nefret ilişkisi gibi.
Abdullah, Keşmir için anayasanın üç yüz yetmişinci maddesiyle güvence altına alınan o geniş özerklik hakları konusunda ısrarcı olunca,
Hı. Bu kez de aynı Nehru tarafından komploculukla suçlanıp yıllarca hapse atılıyor.
aynen öyle. Bu, Hindistan'daki Nehru Gandhi hanedanıyla Keşmir'deki Abdullah hanedanlığı arasındaki inişli çıkışlı ilişkinin özeti aslında. Hindistan merkezi hükümeti, Keşmir'in özel statüsünü bir lütuf olarak görüyor ve zamanla bu statüyü sistematik olarak aşındırıyor.
Abdullah gibi yerel liderlerse bunu bir hak olarak görüyor.
Ve aşındırılmasına direniyor. Bu siyasi oyunlar, verilen sözlerin tutulmaması, halkta derin bir güvensizlik ve öfke biriktiriyor.
Ve bu birikmiş öfke bin dokuz yüz seksen dokuzda Hartallar olarak bilinen kitlesel bir isyanla, bir nevi Keşmir intifadasıyla patlak veriyor. Peki o bardağı taşıran son damla ne oluyor?
Kaynaklar bir mükemmel fırtına senaryosuna işaret ediyor. Birincisi, bin dokuz yüz seksen yedideki eyalet seçimleri.
Hile iddiaları var.
Evet, Hindistan yanlısı partilerin lehine açıkça hile karıştırıldığına dair yaygın bir kanı var. Bu, halkın sandığa ve demokrasiye olan son inancını da yok ediyor. Gençler siyaset yoluyla haklarını arayamayacaklarını anlıyorlar.
Ve okuduğumuz analizlerde altı çizilen bir nokta da şu, bu sadece bir iç dinamik değil, tam da aynı dönemde uluslararası bir gelişme Keşmir'i ateşe veriyor.
Sovyetler Birliği'nin Afganistan'dan çekilmesi.
Kesinlikle.
Sovyetlere karşı on yıl savaşmış, Pakistan istihbaratı I S I tarafından eğitilmiş ve silahlandırılmış binlerce tecrübeli mücahit bir anda e, işsiz kalıyor.
I S I için bu militanlar hem bir koz hem de bir tehdit.
Tabii bu enerjiyi yönlendirecek yeni bir cihat alanı gerekiyor ve o alan Keşmir oluyor. Böylece siyasi hayal kırıklığı yaşayan Keşmirli gençlerle Afganistan'dan gelen silah ve ideoloji birleşiyor.
Ve silahlı isyan dönemi başlıyor.
Aynen.
Hindistan'ın bu isyana tepkisi ise inanılmaz sert oluyor. Kaynaklarda Keşmir cehennemi ve demir perde gibi ifadeler kullanılıyor. O dönemde atanan vali Jagmohan'ın baskıcı politikaları, on binlerce kişinin toplu tutuklanması, sistematik işkence iddiaları.
Evet ve kaynaklarda kediler olarak geçen o korkunç yapı.
Nedir bu kediler?
Bu, devletin yakaladığı militanları saf değiştirmeye zorlayıp sonra da onları eski yoldaşlarını avlamak için kullandığı bir karşı gerilla sistemi.
İnanılmaz.
Bu kediler güvenlik güçleriyle birlikte köylere girip maskelerinin ardından insanları işaret ediyor ve o insanlar çoğunlukla bir daha geri dönmüyor. Bu, toplumdaki güveni tamamen yok eden, komşuyu komşuya düşman eden bir taktik.
İnsani maliyet korkunç boyutlarda.
Kaynaklardaki farklı rakamları bir araya getirdiğimizde doksanlı yıllardan itibaren on binlerce ölü, binlerce zorla kaybedilme vakası.
Sayısız işkence ve tecavüz iddiasından bahsediyoruz ama burada bir nüansı da eklemek önemli.
Lütfen.
Elbette Hint güvenlik güçlerinin insan hakları ihlalleri çok daha sistematik ve yaygın. Ancak bazı militan grupların da sivil infazları, farklı görüşteki Keşmirilere yönelik saldırıları ve Keşmirili Pandit Hindu azınlığın bölgeden sürülmesine yol açan eylemleri olduğu da kaynaklarda belirtiliyor.
Yani çatışma ortamı her iki tarafında sivil halk üzerinde baskı kurduğu bir girdaba dönüşüyor.
Tam olarak öyle.
Ve bu kanlı girdabın üzerine bir de nükleer silahların gölgesi düşüyor. Hikayenin belki de en korkutucu boyutu bu. Hindistan'ın bin dokuz yüz yetmiş dörtte Gülümseyen Buda adını verdikleri ilk nükleer denemesini yapması Pakistan'da tüm dengeleri değiştiriyor.
O dönemki Pakistan lideri Zülfikar Ali Bhutto'nun meşhur bir sözü var. Gerekirse ot yeriz ama biz de kendi bombamızı yaparız.
Bu bir ulusal beka meselesi haline geliyor onlar için.
Kesinlikle. Ülkenin en parlak bilim insanlarından Doktor Abdülkadir Han liderliğinde gizli bir nükleer program başlatılıyor. Bhutto, nükleer silahı Hindistan'ın konvansiyonel üstünlüğüne karşı ölümsüz bir güvenlik kalkanı olarak görüyor.
Bu durum sadece bölge için değil, tüm dünya için tehlike çanlarının çalması demek. Hatta kaynaklarda yer alan ve insanı hayrete düşüren bir iddia var.
bin dokuz yüz seksen dörtteki ortak saldırı planı değil mi?
Evet, İsrail ve Hindistan'ın Pakistan'ın Kahuta'daki nükleer tesisine ortak bir önleyici hava saldırısı düzenlemeyi ciddi ciddi planladığı belirtiliyor.
Bu iddia birkaç farklı kaynakta geçiyor. Plana göre Hint uçakları İsrail'de boyanıp İsrail pilotları tarafından kullanılacaktı. Fakat Pakistan istihbaratı I S I'ın komployu önceden deşifre ederek A B D üzerinden sert bir uyarı gönderdiği ve planın son anda iptal edildiği söyleniyor.
Eğer doğruysa bölgenin ne kadar büyük bir nükleer felaketin eşiğinden döndüğünü gösteriyor. Pakistan'ın, ardından da misilleme olarak Pakistan'ın peş peşe nükleer denemeler yapmasıyla her iki ülkede resmen nükleer güç haline geliyor. Peki, tüm bunlar Keşmir için ne anlama geliyor?
Bu durum Keşmir'i bir nükleer parlama noktası haline getiriyor ve aslında paradoksal bir sonuç doğuruyor.
Nasıl bir paradoks bu?
Bir yandan nükleer silahların varlığı, iki ülke arasında bin dokuz yüz yetmiş birdeki gibi büyük çaplı bir konvansiyonel savaş riskini azaltıyor. Çünkü taraflar böyle bir savaşın her an nükleer bir tırmanmaya dönüşebileceğinden çekiniyor.
Anladım ama diğer yandan da
Diğer yandan da bu nükleer caydırıcılık, Pakistan'a Hindistan kontrolündeki Keşmir'de düşük yoğunluklu bir vekalet savaşını, yani militan grupları desteklemeyi büyük bir misilleme korkusu olmadan sürdürme imkanı tanıyor.
yani nükleer silahlar Büyük savaşı önlerken küçük savaşı kalıcı hale getiriyor.
Tam olarak bu ve en önemli sonucu da şu, uluslararası toplumun önceliği, Keşmir halkının kendi kaderini tayin hakkı ya da insan hakları ihlalleri gibi konulardan tamamen uzaklaşıyor. Tek öncelik, iki nükleer güç arasında bir savaşın çıkmasını önlemek haline geliyor.
Keşmir sorunu, Keşmirlilerin iradesinden koparılıp tamamen bir nükleer güvenlik meselesine indirgeniyor.
Maalesef.
Toparlayacak olursak, tarihi bir satış anlaşması, kanlı bir bölünme, büyük savaşlar, siyasi ihanetler ve acımasız bir isyanın o şiirsel alt kıtanın tacını nasıl dinmeyen, kanayan bir yaraya dönüştürdüğünü gördük. On yıllar sonra bile en temel sorun, yani Keşmir halkının geleceği hala çözümsüz.
Yarattığı devasa bir insani trajedi var. Sadece ölümler ve kayıplar değil, aynı zamanda kaynaklarda sıkça vurgulanan travma sonrası stres bozukluğu, depresyon gibi halkın geneline yayılan derin psikolojik etkiler var.
Ve tüm bunların ortasında tamamen tıkanmış bir siyasi süreç.
Hiçbir ilerlemenin kaydedilemediği bir süreç.
Kaynaklar, plebisit, daha fazla özerklik, sınırların yeniden çizilmesi gibi farklı çözüm önerileri sunuyor. Ancak bir yazar, makalesini basit ama güçlü bir soruyla bitiriyor ve bu soruyu size bırakmakta fayda var. Tüm bu büyük güç siyasetinden, stratejik hesaplardan ve ulusal gurur meselelerinden sonra en adil çözüm, her iki ülkenin de bölgeden tamamen çekilip asıl sahibi olan Keşmir halkını kendi kaderiyle baş başa bırakması olabilir mi? Yoksa Keşmir, coğrafyasının bir laneti olarak sonsuza dek daha büyük bir oyunun piyonu olmaya mahkum mu?